Arkadaşlar bugün sizlerle TopSpin iki K yirmi beşin on birinci bölümünde karşınızdayım. Yoklasınız. Avrupa Tenis haritasında kapışmaya çalışmıştık. Bu bölümde güzelce eğer havası TopSpin iki K yirmi beşin yirmi sekizinci TopSpin iki K yirmi beş bölümü izlemesi sağ olsun. Bizim arkadaşlar kaldığımız yerden tenis maçlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız bir önceki bölümde e, Andy Murray ile kapışmıştık. Şimdi ise arkadaşlar şimdi yani daha önce kapışmıştık. Karya'yla da kapışmıştık. Pete'le de kapıştık. E, bu sefer de Serena Williams'la kapışalım. Evet. Ee, en son hatırlarsanız Avrupa Tenis haritasında oynamıştık. Şimdi ise bakalım. Ee, nerede oynayalım? Şöyle bakalım. Aa, Berlin haritası. Kasab Aa, Casablanca'da oynayalım. Hadi bakalım. Casablanca haritasında oynayacağız. Yani daha önceki bölümlerde oynadım bilmiyorum ama hiç oynamadım. Bu, bu stadyumu. İlk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız maçı diye umut ediyorum. Evet. Ve maça başlıyoruz.
Premier set.
İlk ben başlıyorum.
Federer au service. Jouez.
Aa, kaçırdım.
zéro, quinze.
Ya kaçırdım ya.
zéro, trente.
Ya kaçırdım. Aa, bana sayılı.
quinze, trente.
Güzel. Ya kötü attım ya.
quinze, quarante.
Kötü attım abi. Ya kaçırdım bu sefer de. İlk tur ilk tur kazandı ya.
Jeu. Williams. Williams mène un jeu à zéro.
İlk turu aldı.
Premier set.
Hadi bakalım. Şimdi ben baş şimdi o başlıyor. Güzel kurtardık. Süper. İşte budur be.
zéro, quinze.
Güzel attık. O güzel kurtardık. Yine güzel kurtardık. Ya ha bana sayıldı.
zéro, trente.
Tabii rakip kenara atınca öyle oldu.
Aa.
zéro, quarante.
Bana sayıldı. Güzel. Şu an çekişmeye gidecek gibi ama bakalım. Maç nasıl olacak? Ya son anda aldı ya.
quinze, quarante.
Az kalsın gidiyordu yani. Süper attık. Oo. Abi her bölüm çekişmeye gitmek zorunda mı ya gerçekten? Ah. Aldım.
Jeu. Federer. Un jeu partout.
Yemin ediyorum çekişmeye gidiyor.
Merci.
Şu an durum bir bir. Ah.
zéro, quinze.
Tutturamadım valla. Neyse bir daha atalım. Ya.
zéro, trente.
Ya. Son anda aldı ya.
zéro, quarante.
Oo ama rakibe sayıldı.
Jeu. Williams. Williams mène deux jeux à un.
Rakip yine kazandı ya. Aha son anda kötü attı.
zéro, quinze.
Ya ona sayıldı.
quinze partout.
Ya, şu an durum iki bir. Rakip önde ya. Ya kaçırdım.
trente, quinze.
Süper.
trente partout.
Oo. Top öyle nasıl gitti ya? Yine tutturamadık ya.
quarante, trente.
Ya. Rakip aldı ya.
Jeu et premier set. Williams. trois, un. Williams mène un sept à zéro. Reprise. Deuxième set.
Evet şimdi ikinci tur başlıyor. Süper.
quinze, zéro.
Ya kötü attım.
quinze partout.
Ya.
trente, quinze.
Ha, bana saydı, süper. Yine ilk turda o ilk turda yaptığım hareketi yapacağım sandım. İşte budur be.
quarante, quinze.
Şu an biraz toparlamaya başladık. Süper.
Jeu Federer.
İşte budur be.
Federer mène un jeu à zéro. Deuxième set.
Şu an ikinci turda bir sıfır öndeyim. Ama ilk turu rakip kazandı. Tutamadık. Şimdi de tutamadık.
quinze, zéro.
Aa, bana sayıldı.
quinze, partout.
Süper. Süper.
quinze, trente.
İşte budur be. İşte budur be.
quinze, quarante.
Süper, bu sefer iyi oynuyorum. Aa, rakibe sayıldı.
trente, quarante.
Top bir de kenara gitti. İşte budur be.
Jeu Federer.
Tek seferde attım.
Federer mène deux jeux à zéro.
Tek seferde attım ya. İşte budur. Aha. Son anda kurtardım. Ah, şimdi daha kurtardım. Ya son anda.
zéro, quinze.
Son anda aldı rakip. Ya.
zéro, trente.
Fault oldu. Devam ediyoruz. Ya.
quinze, trente.
Tutturamadım gene ya. Aa. Bana saydı. Süper.
trente, partout.
Şu an otuz otuz beraber. Az önce tutturamadım dedim ama tutturdum abi. Rakibe saydı. Oo, kötü attı.
quarante, trente.
Sayı bende.
İşte budur be.
Jeu et deuxième set. Federer.
Tek seferde attım abi. Süper. Tek seferde attım ya.
Reprise.
Devam ediyoruz.
Troisième set.
Şimdi üçüncü tura geldik. İlk turu o kazanmış. İki, ikinci turda ben kazanmışım. Bakalım üçüncü turda ne olacak? Oo, güzel çıkarttık. Ters atış ve kötü attı.
zéro, quinze.
Sayı bende abi. Ya kötü attım ya.
quinze partout.
Gözünü seveyim. Bir daha deniyorum. Oo. Süper be. Ama
trente, quinze.
tam atıyorum derken top kenara gitti arkadaşlar. Ay son anda son anda aldı ya.
quarante, quinze.
Bir daha dönüyoruz. İşte budur be.
quarante, trente.
İşte budur abi. Attık. Olay budur. İşte budur be. Yine tek seferde attım.
Égalité.
Şu an durum kırk kırk. Bakalım ne olacak? Ah, bana saydı. Süper.
Avantage, Federer.
Bir tane atarsa süper oluyor ya. Ya kötü attım ya.
Égalité.
Şimdi yine deuce olarak kaldı. Kötü attın.
Avantage, Federer.
Sayı bende. Kötü attım maalesef. Oo, güzel kurtardık. İşte budur be.
Jeu, Federer.
Sayı bende.
Federer mène un jeu à zéro.
İkinci ve üçüncü turu da aldık abi ya.
Troisième set.
Durum, şu an durum iki bir. Süper. Ya bu sefer out olmadık.
quinze, zéro.
Güzel. Gayet iyi. Top kenara gitmedi. Çok fazla kenara gitmedi. İşte bu. Yine tek seferde attık.
trente, zéro.
Bir daha deniyoruz. Kötü attın. Sayı bende.
quarante, zéro.
Kötü attım valla. Yine tek seferde atış yaptım ya.
Jeu, Federer.
iki sıfır oldu.
Federer mène deux jeux à zéro.
Üçüncü turda iki sıfır oldu. E bakalım şimdi ne olacak. Devam ediyoruz.
Ay kaçırdım ya.
quinze zéro.
Altı olacak sandım, olmadı. Süper, yine tek seferde attım ya.
quinze partout.
Tek seferde attım abi. Bir daha yapıyoruz. İşte budur be, yine tek seferde.
quinze trente.
Oo güzel. Ah bana sayıldı, süper.
quinze quarante.
Sayı bende. Şimdi ah rakibe sayıldı.
quinze trente.
Ama olsun, kırk otuz şu anda öndeyim ben. Kötü attım ya.
Égalité.
Durum kırk kırk beraber. Deuce. Oo. Yine az önceki gibi oldu. İşte budur be.
Avantage Federer.
Advantage oldu. Bir şey de atarsa kazanıyoruz. Ya işte budur.
Jeu, set match, Federer.
Sayı bende.
deux sept, un, trois, trois, zéro, trois, zéro.
Bu oyunu aldık abi. Kazandık ya. İşte budur. Başta güzel. Gerçekten çok zor oynadım ya bu bölüm ya. Ee, daha fazla TopSpin iki K yirmi beşin gelmesi gerekiyor. TopSpin iki K yirmi beş bölüm izlemesi sağ olsun bizim arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki TopSpin iki K yirmi beşin yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
PlayStation.